6 ay gece, 6 ay gündüz olan yerlerde nasıl oruç tutulur? Kutuplara doğru yaklaştıkça iyice uzayan gün ve gecelerde namaz vakitleri takdir edilir. Bu bilgi nereden geliyor derseniz, takdir ifadesi direkt hadis-i şeriften gelir. Hadiste şöyle buyrulur. Deccal'in bir günü sizin bir seneniz kadar uzun olacaktır. Sonraki günleri de beri geldikçe kısalacaktır. Ya Resulallah, bir günü bizim bir senemiz kadar uzun olacağını bildirdiniz. O günlerde namaz nasıl kılınacaktır? Efendimiz şöyle cevap vermiştir. Takdir olunarak, yani uzun günün saatleri takdir edilerek, hesaplanarak buyurmuştur. Yani hadis-i şeriflerde bize bir yöntem verilmiş. Kaynaklara baktığımızda da özetle şu ifadeyi görüyoruz. 6 ay gece 6 ay gündüzün devam ettiği ülkelerde normal vakitleri bulunan en yakın ülkelerin saatleri uygulanarak namaz ve oruç ibadetleri yerine getirilir. İslamiyet'te her soruya cevap var. Yeter ki samimiyetle arayalım.